Toroslar'da çöp ev temizlendi. Mersin'de Toroslar Belediyesi ekipleri, Tozkoparan Mahallesi'nde bir evden kötü koku geldiği şikayetleri üzerine evde çöp biriktirildiğini tespit etti. Ekipler, saatler süren çalışma sonunda müstakil evi temizledi. Evden on ton çöp ve atık çıktı. Yaşlı bir kadının yaşadığı, kullanılamaz hale gelmiş ev baştan sona temizlendi. Kötü koku yayan ve vatandaşların sağlığını tehlikeye atan evden on ton çöp çıkarıldı. Temizliğin ardından ev ilaçlandı. Yaşlı kadın, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü tarafından bakım ve koruma altına alındı. Mahalle sakinleri kötü koku, sinek ve haşere sorunlarına neden olan çöp evlerin temizlenmesinden duydukları memnuniyeti dile getirdi. Toroslar Belediye Başkanı Abdurrahman Yıldız, halkın şikayet ve taleplerini dikkate alarak, çöp, hurda biriktirilen ya da moloz dökülen alanlarda temizlik çalışması yapmaya devam edeceklerini açıkladı.